Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber gerçekten güzel bir şey yapacağım. Ya daha dün de aslında tripodları birbirine bağlamıştım. Bugün arkadaşlar YouTuber'lara, yani yeni başlayan YouTuber'lara acemi de olsa bir tane projektör cihazı yapacağım. Malzemelerimiz bir adet ampul duyu, beyaz ampul. Ben bunu 4'e almıştım şeye. Tasarruflu ampul diye. Takım, tornavida takımı. Zaten bunu da bu streç filmin kartonundan. Bu da kutu, TTNet kutusu. Bunun içine koyacağım ışığı. Şimdi arkadaşlar bu kablomuzu, bu da var tabi malzeme olarak. Bu kablomuzu şuradan geçirip, tabi buradan da delik açacağız. Şuradan. Şuradan geçirip buradan çıkartıyoruz. Sonra düğümümüzü alıp alttan çıktı. Bir de eksi lazım, yani düz lazım. Şöyle takalım. Bu biraz uğraştıracak beni ya.
Üf, bu biraz uğraştıracak beni sanırım. Nereye gitti o vida? Hı. Ya. Keşke çıkarmasaydım. Kaç dakika oldu? Şimdi Heh, sonunda. Şimdi arkadaşlar yapacağım tek şey <clears throat> hemen kablonun bir ucunu birine, diğer ucunu diğerine bağlamak. Sağlam olmasa gene iyi oldu. Kaç dakika oldu? 8. Evet. Şimdi ampulümüzü çıkartıyoruz. Şu an son aşamaya geldik. Sonra da bir de A4 kağıdı lazım. Deneyelim bakalım oluyor mu olmuyor mu. Ondan sonra da A4'e yapacağız zaten.
Yanlış bağlamış da olabiliriz. O zaman yanlış bağlamışızdır. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Hatta yanlış bağlamamışız. Kablo şeyden çıkmış. Evet, düzelttik. Aynı yerine koyuyoruz. Sonra zaten takıp çalışıyor mu diye bakacağız. Sonra da A4 kağıdımızı yapıştıracağız. Ya da yağlı kağıt da olabiliyormuş. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi yani bunun etrafına bir A4 kağıdı ayarlamamız lazım. Bana bir A4 getirir misin? Şunu ben alayım. Arkadaşlar bunun yapımı zaten kolay. Kağıdı alsın getirsin A4 kağıdını. Biz de yapımın son aşamasına geçelim. Sonrasında da bundan sonraki videoda zaten vlog olacak. O da ekipmanlarım diye. Hadi. Bir tane demiştim ama. Şimdi A4 deneyeceğiz. Bant lazım.
Bant olsaydı ya. Bir de bu yapıştırmadan deneyelim. Böyle mi daha güzel görünüyor yoksa yağlı kağıt mı gerekiyor diye. Gece olsaydı daha iyi şey olurdu aslında ama. Bir de yağlı kağıt mı denesek? Neyse, denemeyelim. Bunu yapıştıralım. Bant nerede? O zaman normal yapıştırıcı kullanalım. Bunu fazla kullanmayacağım artık. Şimdi buraya bak. Makas da lazım ama. Ah. Yapıştırıcı sürünce bu ne güzel yumuşuyor ya.
İsterseniz bantlayabilirsiniz. Yapıştırdık sayılır. Yapıştırdık sayılır. Bir dakika. Şunu çek, sonra videonun sonuna gelelim. Oo, bayağı güzel gözüküyor. Bunu niye açtım ya? Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.